Selam arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Aşağı koyunları getirdim. Köyün alt tarafını, köy şöyle üst tarafta kalıyor. Buraya şeye getirdim. Oluk var burada. Oluğa getirdim ama ne, ne yazık ki oluk tıkalı. Geçen geldik buraları açtık. Yani normalde burada olması lazım. Şöyle anlatayım. Şuradan bir yerlerden çıkıyor. Burada birikiyor. Yani eski işte babamın babası, amcası falan yapmış burayı. Yok, babamın babası değil. Babamın amcaları yapmış. Ya da dedesi, bilmiyorum. <laughs> Çok eski bir oluk. Buraya yapmış. Buraya beton atmamışlar. Böyle göl gibi bir şey yapmışlar. Burada birikiyor. Şu şekilde buradan buraya gidiyor. Şuralardan bir yerden çıkıyor. Geçen temizledik. Görüyorsunuz çamur burası hep. Bu şekilde geliyor buraya. Birikiyor. Üstte hep tahtayla kapatmışlar. Buraları temizledik. Suyun birikmesini bekledik. Onun için indim buraya. Ama ne yazık ki birikmiyor. Ya birikmiş de gitmiyor. Bakın borunun devamı burada. Hiçbir şekilde su gelmiyor. İçine çok şey soktum. Şurada uzun ip gibi sarmaşık buldum. Nerede o? Heh, şurada. Görüyorsunuz. Ona soktum ama hiç bir gram su gelmiyor. Buraya bir ara su gelmiş ama. Ya yağmur suyu ya başka bir şey. Bu şekilde yanında göl oluşmuş. Su kaymış. Burası önceden gölmüş. Öyle diyorlar. Gölmüş. Bu suyu buraya oluğa toplamışlar. Aşağısında soğan ve benzeri bir şeyler ekiyorlarmış. Oraya sulamak için yapmışlar burayı. Göl oluşmuş bu şekilde. Bayağı derin. Şu, şu şekilde buradan geliyor bu su. Şu, şu delikten geliyor. Şu şekilde. Bir de karşıdan geliyor. Böyle bir şey yapmışlar. Koyunlar yukarı doğru çıktı. Biz de koyunların yanına doğru gidelim. Gel, gel, gel. Köpekler buradaydı ama gittiler. Gel, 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 gel. Köpeğin sesi geldi ama. Şöyle koyunlara bakalım. Giderler, bırakırlar. Gel, gel, gel. Gel, gel. Paşa, paşa, paşa. Göremedi beni. Koyunların zili çalıyor ama bir görelim.
Nerede nerede koyunlar? Heh, buradalar. Buldum. Şuradalar. Buraları bir şeyler kazmış. Ne kazmış hiç fikrim yok. Bu şekilde. Bu şekilde. Sincap olabilir. Çünkü bak görüyorsun hep meşelik. Şu şekilde. Karanlık gözüküyor herhalde. Şöyle indireyim. Şuralarda da var. Hep meşelik. Oo, delik deşik etmiş buraları. Ya yine akşam geldi video. Gündüz gelmesini planlıyordum ama yine odun yaptık. Odun lazım. Yani YouTube'u ciddiye alamıyorum şu an kimse <laughs> izlemediği için. on kişi kesin izliyor bir gün boyunca ama şu an izleyen yok. Heh, ne oldu? Burnun mu tıkalı? Oh. Ha kızım. Kaçma, kaçma, kaçma. Hah, geldi dişimiz. Kızım. Siz koyunların yanında mısınız? Ha? Bakayım. O benim kızım, kızım, kızım. Gel. Kıs, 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 kıs. Gel şöyle diğer oluğa doğru gidelim. Koyunlar böyle. Ya bir kısa video atarım sabah ya da beş dakikalık bir video çekerim sabah atarım, on dakikalık bir video çekerim akşam atarım. Öyle düşünüyorum. Ha, günde iki video yapmaya çalışacağım. Şöyle diğer oluğun yanına doğru gidelim. Koyunlar yayla koysun öyle. Tuvalete gelmiş kızım. İçiyorlar suyu. Paşa gel, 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 gel. Ya beş aylık olmasına göre çok kalıplı oldu maşallah. Benim kızım, kızım, kızım. Çok güzel büyüdü. beş aylık köpek yani bu. Daha yaşına değecek. Bildiğim kadarıyla üç yaşından sonra bir daha büyüyorlar. Bir daha gelişim gösteriyorlar. O şekilde biliyorum. Gel şöyle bir gidelim. Şöyle karşısı oluk, şöyle beyaz bir bidon gözüküyor. Aha geldi be. <laughs> Ölmüş. Hemen işe, işe oluk orası ya.
İç kızım iç. Bundan geliyor. Bu da hafif pis pislenmiş, içi paslanmış. Temizledik babamla. İçine su serptik. Beklettik, üfledik. Bu ne yapıyor bu? Hadi bir içine gir be. Benim diğer köpeğim giriyordu. Yaz da olsa, kış da olsa yanıyordu köpek. <laughs> Gel, gel, gel paşa. Paşa. Gel şöyle bir oturayım, gel. Dur, otur, oturacak yer yok. Gel paşa. Gel gel paşa. Takmıyor gidiyor. Benim kızım söz dinliyor. Gel bak. Orada bir şey görüyor. Her geldiğimde oraya gidiyor ama orada bir ağacın dibine. Şöyle koyunların yanına doğru çıkalım. Ya video daha çok abone olanlar izliyor gibi geliyor bana ama abone olmayan varsa lütfen abone olsun. Ben çok sevinirim abone olurlarsa. Çama bakın. Ya da şöyle yanına gideyim. Karanlık gözüküyor. Önceki attığım köpek videoları çok güzel izlenmiş. Yani biri yedi yüz olmuş, biri iki yüz elli olmuş, üç yüze doğru gidiyor. Biri de yüz otuz mu yüz elli mi o civarda bir şey olması lazım. Bayağı toplam bin altı yüz bin yedi yüz falan izlenmişiz herhalde. Yanlış bilmiyorsam. Oh, şöyle göstereyim. Dur, titriyor. Nasıl bir ağaç bu ya? Yani şu, şu şekilde göstereyim. Elim bu kadar. Kökü bu. Biz kessek bir kış yeter herhalde. <laughs> Şu delikleri görüyor musunuz? Hep ağaç kakan. Full dolu üstü. Görüyorsunuz delik deşik. Aferin kızıma. Şöyle bir gidelim, biraz manzara çekelim. Ben nerede olduğumu gösterir söylerseniz şurası köy. Köyün hemen alt tarafındayım.
Kızım gel gel gitme gel. Kızım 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 kızım. Yani bazen kamera, hani şu an köpeği çekmek isterken başka yerlere çekebilirim. Arkada koyunlara bakıyorum. Sürekli kamerayla ilgilenemiyorum. Arkası sıra dağlar. Kayalık. Dur. İlçemizin meşhur kayalığı. Hani üstüne çıkıp fotoğraf çekmek isteyen çok oluyor. Şöyle bir yola çıkalım. Videoyu bitireceğim. Gel kızım gidelim. Gel. Neyse dostlar, videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim. Yani izleyenlerin çoğu abonedir diye umuyorum. Çünkü on kişi falan izliyor. Farklı izleyiciler varsa abone olursa sevinirim. Her gün video atıyorum. Atmaya da devam edeceğim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Gününüz iyi geçsin diyorum.